CoinEx Türkiye'den herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Friend Tech'ten bahsedeceğim. Friend Tech, kullanıcıların arkadaşlarını tokenize etmelerini sağlayan merkezi olmayan bir sosyal medya uygulamasıdır. Bu, arkadaşlarınızın sosyal medya profillerinin hisselerini alıp satabileceğiniz anlamına gelir. Bir hissenin fiyatı, arkadaşınızın sahip olduğu takipçi sayısı, gönderilerindeki etkileşim ve genel etkisi bir dizi faktöre göre belirlenir. İlk bakışta Friend Tech'in temel işlevleri WeChat grupları ve Telegram grupları gibi tanıdık platformlara benziyor. Ancak emsallerinden farklı olarak kullanıcılar uygulama içerisinde kendi hisselerini satabilir ve bu hisse sahipleri hisselerine sahip oldukları kişiyle özel olarak sohbet edebilirler. Uygulama on dokuz Ağustos itibariyle yaklaşık on gün içinde platform on bir bin Ethereum'u aşan bir işlem hacmine, otuz dokuz binden fazla tekil kullanıcıya ve elli bir nokta sekiz binden fazla işlem sayısına ulaşarak hızla büyüdü. Friend Tech'in geliştiricisi diğer başarılı merkeziyetsiz sosyal ağ deneyimlerinin de arkasında bulunan Racer isimli uzman tarafından yönetildi. Platforma erişim için kullanıcıların bir davet kodu alması, Twitter hesaplarını bağlaması ve Base ağına en az sıfır virgül sıfır bir Ethereum yatırması gerekmektedir. Ardından arkadaşlarınızın hisselerini alıp satmaya başlayabilirsiniz. Arkadaşınız daha popüler hale gelirse hisselerinin değeri artacaktır ve eğer arkadaşınızın popülaritesi azalırsa hisselerinin değeri düşecektir. Başka bir videoda görüşmek üzere. CoinEx'le kalın.